Evet arkadaşlar. Yeni bir proje. J B L'in bası, tabi bilgisini Levent abi verecek. Abi bu neyin bası şimdi?
Bu otuz santim Harman Kardon J B L.
Orijinal.
Piyasada bilinen meşhur binlik J B L'in aslı. Kasasını oynadık biraz.
Kasalan oynandı.
Çok azıcık da bobiniyle oynadık.
Azıcık da bobinle oynandı.
Azıcık, birazcık da yanaklarını suya koyduk, büyüdüler böyle.
Güzel bir güzel bir e, işlev aldık arkadaşlar. Bunlardan iki tane var. Bir tanesi de üstte duruyor. İkisini bir tane demo aracı yapıyoruz. Ona takacağız. İşlev olarak çok güzel bir ses verdim.
Oğlum bizim arabada da hür varmış.